Herkese merhabalar. Bugün on yedi e, Temmuz iki bin yirmi iki günlerden pazar. Bugün bir e, kovanımız vardı. İki tane kovanımız vardı. Örnek kovanımız. E, yıl boyunca en az ne kadar yanına varırız diye. Onun videosunu çekiyorduk. Zaten iki bölüm çektik. Bu üçüncü bölüm çekeceğim. E, yalnız daha önce ben işlemleri yaptım. Sadece size anlatacağım. Daha fazla atmayayım. Anlatmaya başlayayım. Dediğim gibi maalesef videosunu çekmedim. Çekemedim. Zamanım olmadı. Bu gördüğünüz üç katlı kovanımızdı. Bunun balını aldım. Ee, aldıktan sonra e, ne yaptım? Aldıktan sonra tepesine formik asit koydum. üç gün boyunca ben de üç günlük, dört günlük, beş günlük, altı günlük hatta on güne kadar buharlaştırabileceğim e, aparat var. Yani her gün gidip gelmedim. Bir koydum. üç dört günlük doz koydum. Günlük kırk mililitre bulaş-, e, buharlaşacak şekilde yüzde altmış beşlik. Onu koydum. Daha sonra geldim. E, o formik buharlaştırıcıyı aldım. İçerisine şurup koydum. Koyduğum şurup az değil. Yani bayağı bir şurup koydum. Şöyle göstereyim. Ee, nasıl şöyle açayım. Görüyorsunuz. E, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Kova var. Evet, kova. Kova koydum. Bu kova beş litrelik bir kova. Ee, şuradan arka tarafı açık. Ön tarafında poşet devam ediyor. Şurada bir açıklık var. Kova koydum. Bunu artık siz e, on litrelik kova da koyabilirsiniz. E, büyük kovanız varsa on beş litrelik de koyabilirsiniz. Artık yapacağınız e, kovanızın gücüne göre değişir. Biliyorsunuz bir kuluçka, ikinci kuluçka. Altta kuluçka faaliyeti devam ediyor. Üstte de devam ediyor. Altta genelde arı polen e, doldurmuş. Üstte kuluçka daha fazla, bal daha fazla. Yani verdiğimiz balı arı e, üst kata dolduracak. Daha sonra çıkan yavruların yerine bal koyacak. Arı tekrar alt kata inecek. Birinci kata inecek. Evet, diğer kovanımızı ne yaptım? Diğer kovanımıza farklı bir işlem yapayım dedim. Onun anası yaşlı olduğu için anasını yenilemek istedim. Evet, görüyorsunuz. Bunu yine balını aldım. Aldıktan sonra e, anasını buraya, bu kovana böldüm. E, yani bu gördüğünüz kovanın e, ikinci kuluçkalığı, iki, yok pardon birinci kuluçkalığı ana arıyla beraber buraya koydum. Daha sonra Diğer anasız olan e, kuluçkalı da buraya koydum. Daha sonra bunu ana arı kabul ettirdim. Ama önce formik asit mücadelesi yaptım buna. Ama nasıl yaptım? E, bunda e, bütün kapalıları buraya aldım. Daha sonra buna e, formik asit mücadelesi yaptım. Yine dört gün üst üste yaptım. E, var, var ama varsa artık döküldü. Daha sonra bu kovanımıza ise anası olduğu için ve kapalısı olmadığı için oksalik asit ile e, sıkma metoduyla sprey olarak arının üzerine sıkıp varsa varovaları onları döktüm. E, yani bunda daha bu sene varova mücadelesi yapmayacağım. Bunların varova mücadeleleri bitti. Artık bir sonraki varova mücadelesi ilk videoda gösterdiğimiz gibi kışın yapılacak. Bu kovanımdan arkadaşlar aşağı yukarı ilk sağımda biliyorsunuz on çerçeve full almıştım. İkinci sağımda yedi çerçeve full aldım. Ee, bu kovanla yedi çerçeve full aldım. Fakat diğeri e, bu kovanım kadar bal getirmemişti. Diğerinin getirdiği bal da yani aşağı yukarı bir dört çerçeve falandır. Yani diğeri daha az bal getirmişti. Neden bilemiyorum. E, cinsiyle alakalı da olabilir. Bu e, arımız saf karniyol, öbürü saf karniyol melezi. Artık neyle melezleşti bilemiyorum. Yavrularından zaten rengi bellidir. Şöyle göstereyim size. Dikkatli bakın, arının rengine bakın. Arıda herhangi bir e, kaçaklık yok. Tamamen karniyol arının renginde. Bir kızıllık, kahverengilik yok. Fakat diğer kovanımız, onu da göstereyim. Bakın sarımtırak. Görüyor musunuz? Analar karniyol fakat e, analar e, çiftleştiği erkek İtalyan veya Belfast olabilir. Bunda kahverengi karışıklık var. Artık ondan mıdır, başka sebeplerim var mı bilemiyorum. Ama sonuç itibariyle bundan aldığım bal diğer kovandan aldığım balın yarısından az fazla toplamda. Zaten onun için diğer kovanın benim damızlık, bu damızlık değil. Evet. Durumlar bu. Daha da fazla uzatmayayım. Bir sonraki bu yani bir, iki kaç kez gelmiş oldum yıl boyu onu hesaplayayım. İlk e, Aralık ayında oksalik damlatma yaptım. Daha sonra kontrol yapıp kat attım. İkinci üç balını sağdım. Dördüncü yine balını sağdım. Beşinci de formik verdim. Alt, e, aslında beşinde formik verdim derken balını sağdıktan sonra, ikinci balını sağdıktan sonra zaten formiği hemen verdim ama hadi onu bir ekstra işlem sayalım. beş e, şurup verdim, altı.
Bitti yani. Şurupluğu burada üstünde kalsa da olur, kalmasa da olur. Bir ara geldiğimiz zaman onu alırız. Sıkıntı yok. Acelemiz yok. Evet, toplamda altı kez gelmişiz. Biz size bir tane fazla söyleyin, yedi kez diyelim. Arımızın yanına yedi kez gelerek yıl boyu bütün işlemleri yaptık. Varovasından tutun bal sağımına kadar. Ama yedi kez gelmek zorunda değildik. Yani bunu da altını çizeyim. En az minimum kaç kez gelebiliriz? Oksalik damlatırız. İlkbahar bakımını yapıp ikinci kat atarsa, bu dediğim güçlü kovanlarla ilgili arkadaşlar, zayıf kovanlar değil. Yani iki kat kuluçkalık yaptığınız kovanlarla ilgili. Ee, kuluçka kontrolünü yapıp bal, şey, üçün, yani balla atarız. Ben ilk balını sağdım. İlk balını sağmak zorunda değildik. İki, iki kasayı birden sağabilirdik. Yani iki kasa ballığı da birden koyabilirdik üzerine. Onu üç diyelim. üç e, sağıp formik asit aynı anda yaparız. dört. E, daha sonra şurup da vermek zorundayız. beş. Yani toplam en az kovanımıza beş kez geldiğimiz zaman işlemleri halledebiliyoruz. Yani yıl boyu beş kez yetiyor. Ben fakat altı kez gelmiş oldum bu kovanın başına. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.